Bu güzel havayı fırsat bildim. Yemin setine ziyarete kardeşimin yanına geldim.
İyi ki geldin, hoş geldin.
Eyvallah.
Seviyoruz seni.
Herkese merhaba arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan Gökberk Demirci'yi sette ziyaret etti. Yemin dizisi bu Haziran ayında ekranlara veda ediyor. Halil de bu nedenle arkadaşına bir ziyarette bulundu. Maalesef her iki dizide de senaryo çok kötü gittiği için bizler mutsuz olduk. Bizler sağlıklı olarak izlemeye başladık ama hasta olarak diziyi bitiriyoruz. Her iki oyuncuya da bize birçok güzel duyguları izlettikleri için teşekkür ederim. Halil ve Gökberk'i sevenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Son zamanlarda Sıla Türkoğlu'nun 3. sezonda Emanet dizisine veda edeceği söylentisi tekrar konuşulmaya başlandı. Peki bu süreç nasıl gerçekleşti? Önce Sıla Türkoğlu menajerini değiştirdi. Saran Magazin Sıla'nın 3. sezonda olmayacağına dair bir paylaşım yaptı. Ayrıca bu sayfanın Kanal 7 çalışanı Seyhan'a ait olduğunu, Sıla ve Halil ile birkaç kez röportaj yapan kişi olduğunu da unutmayalım. Daha sonra dizinin yapımcılarından Sevda Kaygısız açıklama yaptı. Sıla ve Halil ile sözleşmenin devam ettiğini söyledi. Ama 3. sezon için anlaştıklarından bahsetmedi. Daha sonra Sıla Türkoğlu'nun menajeri bir açıklama yaptı ve hukuki bazı sorunlar olduğunu söyledi. Şimdi de Nazmiye Yılmaz'a yakınlığı ile tanınan Cemile diziyi Sıla ve Halil'in uyumu için izlediğini ama 3. sezon diziyi izlemeyeceğini söyleyerek keşke Sıla devam etseydi diyerek bir açıklama yaptı. İşte bu söylemler hepimizin kafasını karıştırdı. Bence bu konunun reyting için ortaya çıkması mümkün ya da Sıla'nın menajeri Sıla'nın daha çok hakka sahip olması için bu konuyu manipüle etti. Sıla'nın 3. sezon diziye devam ediyor mu konusu Twitter'da en çok konuşulanlar arasına girdi. Yapılan daha önceki sözleşmelerden dolayı oyuncularımızın eli kolu bağlı ve bir açıklama yapamıyorlar. Ama Karamel Yapım bir an önce izleyicinin sorduğu sorulara cevap vermeli. Bu izleyici gerçekten bunu hak ediyor.